Hepinize merhabalar arkadaşlar. Söz vermiştim. Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Yeni bir Roblox Studio videomuzla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Sizle yapayım dedim. Sizle yapayım dedim. Yani anladınız işte. Sizle yapayım dedim. Hani merak edenleriniz olursa diye sizle yapayım dedim. Evet, hadi başlayalım. Öncelikle çim alt ha. Ya. Ha. Evet. Şimdi geçelim. Ay. Evet. Öbürünü de alalım. Yerleştirelim. Öbürünü alalım, yerleştirelim. Hepsini alıp alıp yerleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sakın videoyu kapatmayın. Çok eğlenceli şeyler yapacağız birlikte. Heh. Bakalım, yok, biraz daha çekelim. Tamamdır. Şimdi öbür tarafa geçelim. Yüksel yüksel yüksel. Evet. Düzgün olması önemli. Çünkü biz mesela ev inşaat ettik diyelim. Evet. Şimdi şunu biraz... Hah. Tamamdır. Arkadaşlar bugün kapalı, ay açık çektim kapım. <laughs> Fark ettiniz mi bilmiyorum tabii ki de. Biraz açık olsun dedim bu zamanda. Arkadaşlar şöyle alırsam da. Hı, tamam. Şimdi bunu tam bir kare yapmam gerekiyor. Şuraya şuraya şuraya. Evet. Hayır ya, yanlış yapmışım. Bir gıdım. Ha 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 tamam. Bunu alalım. Baksanıza tam yerleşmemiş.
<laughs> Şöyle dikkatli koyalım. Niye gelmedi? Evet. Yarın da arkadaşlar bununla geleceğim. Yarın da çekerim büyük ihtimalle. Kaydı. O kadar da değil. Hah, yeterli. Evet, alalım. Koyalım. Koyalım. Ay. Koyalım. <laughs> Ben niye sessiz? Ya bunlar niye yerleşmiyor? Arkadaşlar size anlatayım günümü. Okula gittim. Okulda kedileri sevdim. Ondan sonra Defne diye bir kız var. Onunla oynadık. Birinci sınıfta. Ben dördüncü sınıftayım arkadaşlar. <laughs> Şey yani rehberlik hocanın şeyi kız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Neler var acaba? Arkadaşlar hiç şey yapmayın. Benim yaptıklarımı da buradan aldım. Ne var ki? Başka bir şey eklenmiş. Bir dakika. Bu değil, bu değil. Bunlar değil ya. Bu bitmiyor mu hiç? Neyse. İnternet. Heh. Şimdi arkadaşlar ben daha değişik bir şey olsun istiyorum. Ne yapabilirim acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum. Şu evi koyayım mı arkadaşlar? Çok güzel olmaz mı? Ya ne oluyor? Şuraya mı koyayım? Şuraya, ah, şuraya mı koyayım? Şuraya mı koyayım? Şuraya mı koyayım? Yoksa şuraya mı koyayım arkadaşlar? Bence büyük ya. <laughs> Arkadaşlar büyük dediğim şey küçücük bir şey çıkması. Bu oyuncak Barbie evi büyük ihtimalle. Arkadaşlar küçücük bir şey çıkmaz, şaka mı? Çok anlamsız bence. Ben bunu büyük bir şey sanıyordum. Arkadaşlar bu ne? Bu ne, bu ne? Bugün de lüks evler yapalım hadi. Hadi bakalım.
Allah Allah. Gelsene kız. Aman be. Şöyle kızı getirelim, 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 getirelim. Gel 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 gel. Hı, sen burada bekle bakalım. Evet şimdi. Şurada. Şimdi arkadaşlar. Buraya parkur kuracağım. Hatta şuraya olsun. Aynen aynen bayağı iyi oldu. Bu parkurdan artık tırmanırız. Yapacak bir şey yok. Alamadım. Arkadaşlar bunu döndürmem gerek ya. Ama nasıl döndüreceğim bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapacağım? Bakalım şuraları okuyalım, belki çıkar. Ah, yaptım. <laughs> Çok garip bir şekilde yaptım arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu istemiyorum. Neyse şöyle yerleştirelim. Biraz git bakalım. Ah, şöyle. Tamam. Arkadaşlar döndürme yeri nerede? Neyse boş verin, böyle kalsın arkadaşlar. Şöyle cık cık cırk diye geçerler arkadaşlar. <laughs> Çok saçma oldu. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. En sonunda da bakın arkadaşlar geliyorum. Ya. En sonunda da böyle bir kılıç. Arkadaşlar bunun güzelliği şaka mı? Neyse. <laughs> Ay. Arkadaşlar ben çok kötü bir şey oldu ya. Bak şuna bakın ya. Şu kız kadar boyut. Benim boyutum olmalı gerek. Olması gerek. Bir bakalım. Bakalım benim boyum kadar mı? Evet geldik arkadaşlar. Karakterim hala böyle duruyor. Ya bu kızın dans etmesi normal mi ya? Az önce dans etmiyordu. Neyse. Ana. Arkadaşlar bu benim kadarmış. Benim boyutumdaymış. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama benim gözüme bir küçük geldi. Onu söyleyeyim. Bakın şimdi. Şöyle bir çıkalım. Geldik mi normal şey? Ha. Arkadaşlar baksanıza küçücük görünüyor. Şöyle baktığınızda şuna bakın arkadaşlar. Bit kadar bit bit. Neyse. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Hadi gelin. Helikopter de alalım. Helikopter, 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 helikopter. Öyle miydi arkadaşlar şarkı? Unuttum. Neyse. <clears throat> Şimdi arkadaşlar parkur yapıyoruz ya. Parkurda şurada şunu koyalım. Burada da vahşi bir köpek. Vahşi arkadaşlar. Vahşi. O kadar güzel söylüyorum ki. Vahşi. Neyse. Bakalım neler varmış. Şu parkurun öbür tarafı. Şuradan şöyle geçsin. <clears throat> Vallahi ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ev dediğim böyle olur ya. Öyle olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer bunu değil de bunu mu koysam? Yok be, bunu koyayım ya. Bu daha güzel. <laughs> Bence. Evet, ikincisini koyalım. Tamam. <clears throat> Bu kadar yeter. Oo, arkadaşlar bu parkur çok güzel. Ben bunu kesinlikle... Arkadaşlar niye geri geri gidiyorum diyorum ben de. Ya bozdum ya, her şeyi bozdum ha. Koyuyorum arkada. Oo. Arkadaşlar bu ne büyük bir şeymiş. En üstüne bir çıkalım. Çık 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 çık. Nerede bitiyor bu parkur? Ha, şurada. Buraya bir kılıç koyacağım. Hatta şunlardan koyayım. Aynen ya, bayağı iyi oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Oo, arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın. Ben bundan tırmanana kadar 5 saat sürer arkadaşlar. <laughs> Neyse bakalım. Ağaç ev, ağaç ev çok seviyorum. Ağaç ev, ağaç ev. <clears throat> Ağaç ev. Arkadaşlar bu bence uymadı buraya. Bence uymadı yani. Obi yapıyoruz, ev yapıyoruz. Çok karışık oldu. Ama daha çok obi yapıyoruz. Bakalım neler var. Şimdi şuralarda bir şey yok maalesef. Al işte internet gitti.
Şuna yine geçelim. Arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir şey gördüm arkadaşlar. Gerçekten. Bu ne? Bu ne alaka arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Hay Allah'ım ya. Ne kadar saçma. Evet, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar dedim de niye dedim acaba? Neyse, boş verelim. O binin üstüne şey koyacağım arkadaşlar. Ama bir hiç durmuyor ki. Ha, şuraya koyalım. Boş bura. Arkadaşlar çok saçma oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar böyle kalsın. <laughs> Dur şöyle bir. Ha. Zıp zıp zıp. Bence çok güzel parkur. Arkadaşlar zor gibi görünse de kolay bence. Diyemedim. Hemen bakalım. Ya o ses nereden geliyor ya? Şuraya da bir parkur koyalım. Bu. Ya niye alamadım ya? Aldım işte, aldım. <laughs> Arkadaşlar çok şey ekledik bence. Obi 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 obi. O bir delisi olduk arkadaşlar. O bir delisi. Üf, arkadaşlar yeter diyorum. Artık yeter. Aldım.
Pınar senden mi geliyor?
Benden geliyor.
Bu ne? Zombi ordusu mu? Ay, bir şey oluyor arkadaşlar. Bom ha oldu. Şunlara bakın. Şura boş kaldı ya. Dayanamayacağım, ben bir şey ekleyeceğim oraya. Bakın. Acaba ne?
Şey. Arkadaşlar hiç araba maraba eklemedim. Tamam. Çok güzel araba. Burada bir görevlimiz dursun. Kardeş niye gelmiyorsun? <sighs> Sinirim bozuldu. Şöyledir kardeş. Oo, arkadaşlar bence çok güzel oldu. Şuraya da bir şey koyalım. Oo bak. Ben buna dayanabilir. O neydi? Anam. O ne arkadaşlar? Bu ne? Arkadaşlar çok güzel. Ama bunların yanında olmadı ya. Şöyle azıcık çekelim. Ha. Evet arkadaşlar şimdi gerçek karakterimize dönüyoruz. Oo. Oo. Hayır! Hayır! Ne oluyor arkadaşlar? Oyun kasıyor lan. Oyun kasıyor arkadaşlar. Şunu da bineyim. Gitmem gerek. Gitmem gerek. Gitmem gerek. Oha arkadaşlar oyun kasıyor. Zombiler o kadar fazla ki gelemez ki zombiler buraya. Oha arkadaşlar bu ne? Zombi sürüsü dediğiniz bu olmaz. Arkadaşlar o bir şey ölüyorlar, tamam iyi ölün. Bir daha düşersem ölürüm arkadaşlar. Çünkü canım çok az. Şurada bekle. Ne oldu? Gelemiyor musunuz? Ne oldu? Gelemiyor musunuz? Ölün. Arkadaşlar. Oha arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar daha çok gezeceğim yer var. Bana ne? Köpeğim beni koru. Öldüm ya arkadaşlar. Ya canlanmayacağım mı arkadaşlar ben? Ya arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu.
Arkadaşlar canlanma şey gitti. Evet arkadaşlar, maalesef videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar her yeri gezecektim. Ama maalesef şey oldu arkadaşlar. Maalesef öldüm. Şu zombiler, şuna bak tipsiz. Şu zombilerden dolayı maalesef öldüm. Ama arkadaşlar bunu kaydedeceğim ve kaydettikten sonra ne diyecektim? Kaydettikten sonra bir daha bu obby'ye geleceğiz arkadaşlar. Evet, hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu ne? Heh. Evet arkadaşlar. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Herkese hoşçakalın. Bay bay.